Sevgili dinleyenler, Moral F M'de Kadınca Kararınca programı beslenme uzmanı Fikret Aktaş'ı ağırlıyor bugün. Obeziteyi konuşuyoruz ama obezite başlığını manşetimize çektikten sonra alt başlıklar olarak doğru beslenmede ne noktadayız, bunun da sağlamasını yapmaya çalışıyoruz. Şimdi obezite deyince biz zihnimizde genelde hep işte Avrupa ülkelerine, işte batıya atfettiğimiz bir şeydi ama artık Türkiye'de de bunu konuşmaya başladıysak nasıl bir orandan bahsediyoruz ülkemiz adına?
Şimdi miktar olarak mı şey?
Hı hı. Çok mu obez hasta var?
E, şimdi yani bizim e, obezite maalesef zaten bakanlığımız obeziteyle mücadele ondan e, başlattı.
Hı hı.
Artıyor gittikçe. Bu da neden artıyor? Çünkü artık beslenme yani insanların e, biraz monota, monotonlaştı. E, demiştim zaten Türkçem iyi değil öyle fazla, kusura bakmayın.
Estağfurullah.
Şimdi öyle bir şey ki e, arttıkça bu neden artıyor diye sormak lazım. Bu da beslenme, besinle, besin alma şeyi maalesef fazla enerji alınıyor ve çok az harcanıyor.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi mesela e, bir kilo vermek isteyen birisi de e, bir diyetisyene falan gittiği zaman spor öneriliyor hemen.
Hı hı. Hı hı.
Tabii e, hemen spor önermek de öyle iyi değil. Çünkü spordan mesela bir kişi yüz otuz kiloyla spor yaptırsan eklemleri bu defa bozar.
Hı.
Onun için ona ne yapmak lazım? Sporun bir önceki adımı hareket.
Hı.
Yani hareketini artırmak.
Günlük hareketleri arttırmak lazım.
Aynen. Mesela yürüyüşünü mesela haftada üç defa kırk dakika, elli dakika yürüme, hızlı yürüme çok muazzam bir faydasını görür.
Hı. Aslında hani siz birinci bölümde dediniz ya, ufak değişiklikler bile büyük farklar yaratıyor diye. İnsan asansörü kullanmayı bırakıp merdivenleri kullanmaya başladığında bile hemen e, fark ediyor yani o hareketin etkisini.
Aynen. Çok doğru. Yani kısa kalıcı hareketler. Mesela dediğiniz gibi mesela kişi artık asansörü kesse mesela kullanmayı, yürüse onun yerine.
Hı hı.
Tamam, şimdi birisi on ikinci kata çıkacaksa yürümesi biraz zor olur ama hiç olmazsa iki katını çıksın.
Hı hı.
Ondan sonra asansörü kullansın misal.
Hı hı.
Ama yok ben on ikiye asansörün tamamını çıkıyorum dediği zaman bu defa hiçbir değişiklik yapmamış oluyor.
Hı hı. Aslında hedefimizi ne kadar yüksekte tutarsak değişimler adına ona ulaşmak o kadar zor oluyor ve hemen cayı veriyoruz, ben zaten yapamıyorum diye. Bu kısım gerçekten çok önemli. Peki genel tabloya baktığınızda e, hangi yaş sınırı daha çok obezite tehdidiyle karşı karşıya? Yani çocukluğa kadar inmiş durumda mı yoksa belli bir yaşın üstünde mi?
Maalesef, maalesef şimdi dikkat ederseniz bir eski okul resimlerine bakın. Böyle bir on sene, on sene geri giderek göreceksiniz. Maalesef şimdi öyle bir resimle karşılaşıyoruz ki çocuklar yani gittikçe kilo alıyor maalesef.
Hmm.
O da işte bizzat bu bilgisayar ve telefon meşguliyetinden dolayı.
Hmm.
Yani bu eskiden mesela daha çok E, hiç top olmasa bile mesela top oyunları yapı, oynuyordu ama top olmamış olsa bile bir oyun saklanmaç bilmem ne ya şey yapılıyordu.
Hı hı.
Bu maalesef kalmadı.
Hı
Hepsi ağırlık çocukların şimdi ya yeni cep telefonunda şu şu fonksiyonlar var. İşte bilgisayarda şu program yeni, işte şu oyun yeni vesaire. Ağırlık hareketsiz bir hayat geçiyor. Hareketsiz bir hayat geçtikçe de enerji harcaması düşüyor ve bundan dolayı da almış olduğumuz enerji her zaman fazla olmuştan olduğundan dolayı yağ depolarına depolanıyor.
hı. Hı hı. Biz aslında programlarımızda çocuk psikolojisini de konuşurken sıklıkla annelere önerdiğimiz bir şeydir. Galiba bu neslin anneleri olarak bizler sokak kültürünü ve sokak oyunlarını tekrar canlandırmamız lazım. Hem kendimize hareket olacaktır aslında çocuklarla oynarken hem çocuklar için.
Evet. Aynen.
Peki biz çocuğumuzun obezite riski olduğunu düşünüyorsak, böyle bir sınırdaysa size geldiğimizde nasıl bir tedavi süreci başlıyor?
Şimdi çocukla mı?
Hı. Çocuk için de yetişkin için de bahsedelim.
Şimdi ço- çocuk için de şimdi önce çocuk için bakın önemli bir öneride e, bulunacağım.
Hı hı.
E, bunu her yerde de duyamazsınız. Her uzman yani biraz e, onu o şekilde bilmez. Şimdi mesela çocuklarda çünkü beslenme psikolojisine dayandığı için o, o açıdan beslenme psikoloji alanı da yeni bir alan.
Hı hı.
Yani şurada birkaç senelik yok bir de, evet.
Evet, Türkiye'de yok bildiğim kadarıyla. Hı hı.
Bundan dolayı bizim ağırlık arkadaşlar da bir e, araştırma yaptığımızda şey yaptığımızda bu konuda bu alanın da her zaman fikrini tavsiyesini aldığımız için ben şimdi bir çocukla alakalı önemli bir bilgi vereceğim.
Evet. Hı hı.
Şimdi çocuklara bizzat geliştiriyorlar diye e, tokluk, açlık, tokluk hissini bozmamak lazım. Şu şekilde.
Hı.
Şimdi mesela tamam e, tabaktakinin hepsini yiyin, yememiz de lazım, kalmasın, doğrudur ama e, şimdi bol koyarsanız bu defa o bol yani e, aslında tokluğunun üstünde, yani aslında tok çocuk ama kalmasın diye yedirdiğiniz, yedirdiğiniz zaman bu defa bu çocuğun açlık ve tokluk hissini tam geliştirmemiş oluyorsunuz ve bozmuş oluyorsunuz.
Hı.
Bu çocuk ne zaman aç ne zaman tok olduğunu kendisi e, e, şey yapamıyor, e, fark edemiyor.
Fark edemiyor. Hı hı.
Siz anne baba olarak hep söylüyorsunuz. Aa, saat böyle, bu açıkmıştır, ye oğlum kızım. Veyahut da şimdi e, sen bunu da, da daha ye, sen daha tok değildirsin yani, daha parantezde söylüyorum yani.
Hı.
Yedirmek neden devam ediyor ya da onu da ye, niye diyor anne baba? Doymadığını his e, düşünerek az yedi diye onu yedirmeye bakıyor.
Hı.
Ama hiç şunu bilmiyor işte. Açlık ve tokluk hissini bozuyor ve doğru geliştirtmiyor. Ve bundan dolayı da kişi ne zaman aç tok olduğunu doğru hissini e, bilmediği için bu defa fazla fazla yiyor.
Bilmediği için. Hı hı.
Bir de bol bol yiyor. Bunu da mutlaka öneririm. Yani çocuk bir çocuk aç olduğu zaman açımdır, tok olduğu zaman toktur ve onu kendisi geliştirir.
Bizde böyle gereksiz bir kaygı var değil mi? Sanki çocuk acıktığını hiç anlamayacakmış, bize hiç söylemeyecekmiş gibi.
Evet.
Oysa açlıktan yani söylemediği için ölen bir çocuk ben hiç duymadım.
Evet. Evet.
<laughs>
Ya şimdi şöyle, evet işte aynen ondan dolayı. Şimdi bu yanlış bir şey.
Gereksiz bir kaygı.
Onun için yani çocuğu rahat bırakın.
Hı.
E, çocuk e, ben tamam yemiyorum diyorsa E, yemesin. E, siz yiyin onu ama siz <laughs> tabii ki yediyseniz onu da ilaveten yemeyin de. Yalnız he, yaşayın.
Az koyalım, porsiyonları azaltalım.
Aynen o. Ona geleceğim.
Hı hı.
Yani az koyun, ilave yapın sonradan. Yani hem kibarlık görmüş olur çocuk, bu defa kibar olmuş olur.
Aynen öyle.
Yani daha da şimdi bol bol koymak bir yere de gittiğin zaman da yani ona öyle alıştı mı böyleleri var.
Hı.
E, sanki bitecek büfe gibi dolduruyor. Yani kibar kibar azar azar koyun.
Hı.
İlaveten zaten bir de yavaş yediğiniz zaman yavaş yemeyi öğretin.
Hı.
Bu da çok önemli.
Evet.
Çünkü biliyorsunuz mideden beyne sinyal gidene gitmesi en az bir yirmi dakika e, sürüyor.
Hı.
E, bu zaman bu zaman içerisinde e, tokluk hissi de almadığınız için yirmi dakika içinde bol bol hızlı hızlı da yediğiniz zaman o maalesef fazla abartılı kalori almış oluyorsun.
Hı. Hı hı. Aslında yemeğe, e, yemeğin yediğimiz şeyin farkında olmak da galiba bu açıdan önemli. Mesela anneler şunu da çok yaparlar. Bu konudaki fikrinizi de sormuş olayım. Çocuklarını televizyonun karşısına oturtup reklamlar gibi bir şeyi açıp çocuk farkında olmadan kaşıkları sıralarlar. Bunu da yapmamak lazım, öyle değil mi?
Yanlış, yanlış tabii. Tabii çocuk işte e, e, aslında mesela çocuk aç değil. Aç olmadığı için istemez.
Hı hı.
Tabii şunu da dikkat etmek lazım. Tabii hasta olmadan, yani hasta değilse çocuk. Çünkü hasta anında hastalığından dolayı yememek ister.
Tabii.
O ayrı, o zaman tabii biraz zorlamanız iyidir.
Hı hı.
Ama normal e, hasta olmadığı dönemde zorlamanız yanlış oluyor.
Hı hı.
Bir de mesela sorunuza geri gelecek olursam, hani dediniz bize gelene nasıl ne yapıyorsunuz?
Evet.
Biz baştan bize gelene bir protokol yazdırıyoruz. yedi günlük bir kağıt veriyoruz.
Hı.
O kağıdı yedi gün kişi ne yiyor, ne içiyor hepsini yazıyor.
Hı.
Onu yazdıktan sonra bizim bir özel e, gelişmiş bir program var. Onu da inşallah Türkiye'ye getir, getirme niyetindeyiz.
İnşallah.
Bu programda nedir? E, kişinin bütün yediğini içtiğini programa yazmak ve ondan sonra da kişinin yediği aldığı besinde yeterince vitaminleri, mineralları tüketip tüketmediğini görmek, analiz etmek ve ondan sonra da minerallarını, vitaminlerini, bunları, proteinini mesela protein miktarı da, karbonhidrat vesaire, bunların tamamen Alman e, ve e, şey İsviçre'nin bir e, sağlık şeyi var.
Hı. Hı. Hı hı.
E, yani Dünya Sağlık Örgütü de bunun içerisinde kapsıyor.
Hı.
Bir çerçeve içerisinde e, mi veyahut da çerçeve dışarısında mı tavsiye de, yani alacağı miktarın şeyi ve eksik genelde oluyor ve o eksikliği hangi gıdalarla takviye edebiliriz?
Hı hı. Hı.
Mesela vitamin eksikliği var.
Hı hı.
B vitamini, A mesela. Bunları hangi gıdada nerede var onu ona göre ilave ediyoruz.
Hı.
Mesela diyoruz ki meyve yemiyorsun, o fark ettik.
Hı hı.
yedi günde mesela yedi günlük yaptırıyoruz bu protokolü. üç günlük de yaptırdığımız oluyor. Ve bunu da o zaman ilave ettirerek mesela o kişinin vitamin dengesini olsun, mineral dengesini, protein dengesini düzenlemiş oluyoruz. Onun haricinde de mesela Kalori ihtiyacını şey yapıyoruz, hesaplıyoruz ve kalori ihtiyacından da beş yüz kalori eksi olarak ona bir diyet planı getirmiş oluyoruz.
Hı. Hı. Her ay için beş yüz kalori mi düşürüyorsunuz? Yani nasıl oluyor?
Şöyle o, o genelde eğitimde de verilen bir normal standart bir e, şeydir, e, kuraldır. E, mesela bir kişinin günlük e, ihtiyacı iki bin beş yüz, e, beş yüzünü düştüğün zaman iki bin, iki bin kalorilik diyet e, yapılır.
Hı hı.
Genelde diyetisyenlerin yaptığı bu.
Hı.
Şimdi bizim zaten e, biraz baştan da bahsettiğim gibi beslenme tıbbi e, alanda da şeyimiz olduğundan dolayı bizim mesela Alman Sağlık Bakanlığımızın e, otuz sene önce obeziteyle mücadele projesini başlatmıştı.
Hı.
Hı. Ve o projede de e, şu ta, e, şey yapıldı, tespit edildi. E, bir kişiyi bir diyete şey yaptığınız zaman beş yüz kalori düşürerek bu biraz süren bir e, süre.
Hı.
Yani kilo verme süresi süren bir şey.
Hı.
Mesela beş yüz kalori düşürerek gündeki ihtiyacın e, bu defa diyelim ki haftada yarım kilo gibi verme şeyi olur.
Hı. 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 Yavaş yavaş kilo veriyor.
E, ayda iki kilo oluyor.
Hı hı.
Tamam iyi de ama bir kişi yüz yirmi kilo, yüz otuz kilo, vücut kitle indeksi kırkın üstünde, bu haftada yarımşar kilo vererek motive olmuyor.
Hı.
Yani e, şeyi, bunlar ne yapıyoruz?
Doğru.
Ne, ne, ne Sağlık Bakanlığı ne karar verdi? Dedi ki biz dedi tamam da dedi bir bin, bin beş yüz kalorilik bir diyet olmuş olsa nasıl olabilir? E peki şimdi biz diyelim ki bin, bin beş yüz kalorilik yaparsak dikkat ederseniz kalori düştükçe ve gıdalar da azalıyor. Şimdi bir kişi düşük bir e, diyette, yani kalorisi düşük olan az besin alacağı bir diyette haliyle ister istemez vitaminlere, minerale mağdur kalacak.
Evet.
Mağdur kalacak diye özel bir e, hekimlere özel yetiştirilmiş bir özel bir mamul yetişti Almanya'da.
Hı.
O mamulü şey olarak da e, takviye olarak da e, destekleyici, destekleyici olarak da öğün yemen yerine alınan mamul oluyor.
Hı. Beslenme takviyesi olarak.
Ve çok ciddi bir şekilde Almanya'da bir yasa bile var, diyet kanunu diye.
Hı.
Ve diyet kanunu on dört A maddesine göre üretilen bir ürün oluyor. Ve çok ciddi bir şey ve otuz senedir Almanya piyasasında reklamı edilmediğinden, şey yapılmadığından, uzmanlar üzerine verildiğinden dolayı duyulmadı, duyulmuyor.
Hı. Hı. Hı.
Ama çok ciddi ve onu da mutlaka tavsiye ettiğim bir şeydir.
Hı. Siz Türkiye'deki hastalarınızda kullanıyor musunuz o üründen?
Şimdi e, Almanya'da biz Almanya'dan getirdik buraya. Maalesef e, iki bin yediden beri zaten biz burada e, bunu devreye soktuk.
Hı hı.
Maalesef biliyorsunuz e, iyi bir şeyin, marka bir şeyin hemen taklidi çıkıyor.
Evet.
Taklitleri çıktı.
Hı.
Ondan sonra da bu taklitleri de şimdi temizlemek için zaten hukuki işlemlere başlattık.
Hı.
İnşallah dua da edin.
İnşallah.
Yakında tamamen bitsin. Bir de bu ara e, bakanlığımıza da tebrikler, yani helal olsun.
Hı hı.
E, geç de olsa biraz yine helal olsun. İyi şey yapıyor.
Hı hı.
E, böyle e, sa, sa, e, za, sağlığa zarar verecek ürünleri tamamen temizlediler.
Evet.
Ve e, tahrik edecek, sağlığı tahrik edecek ürünler, hap olsun, toz olsun vesaire.
Hı hı.
E, ama e, şu da var.
Helal olsun. E, bizim mesela bu çalıştığımız şeylerin de tek ürün ve tek izinli almış olan iki bin yediden beri de piyasadaki olan ürünümüz de korunmaktadır.
Hı. Hı.
Ve işte taklidini de piyasadan bir kaybedebilmiş olsak daha da güzel olacak.
Hı.
Çünkü bu, bakın şöyle unutmayın hiçbir zaman, bu ticaret amaçlı bir şey değil.
Hı.
Destek amaçlı, mağdur kalmış bir kilolu kişiye destek olarak kullanılan bir şey. Yani te, de, ticaret amaçlı olan şey zaten dikkat ederseniz ömrü e, piyasada üç, dört, beş, altı ay, tamam mı?
Evet. Aynen öyle.
Ve böyle e, ticaret zihniyetteki olan e, bu ara e, bu, bu anda da yani onlara da tavsiye ediyorum. Başka türlü ticaret yapsınlar. Yani rızkı veren Allah. Onun için yani e, de, sağlık üzerine yani bunu yapmasınlar çünkü birinin ahını alır, tamam mı?
Sağlık üstünden ticaret olmaması lazım. Hı. Hı.
Birinin bedduasını alır. O zaman yani şey olmaz. Çünkü e, bir yandan kandırma oluyor, bir yandan sağlığıyla oynama oluyor. Yani bu olmaz bu.
Hı hı.
E, onun yerine başka yani sağlıkla veyahut da şahsına dokunmayacak bir ticaret yapsa daha iyi.
Hı.
Şunu hiç unutmamak lazım. Emin olun yani bir kilo sıkıntısı olan bir bayan veyahut da bay hiçbir zaman mutlu değil. Mutluyum ben iyiyim halinde iyiyim doğru değil. Yalan. Onun için üstüne gitmemek lazım. Yani onu anlamaya çalışmak lazım. Kendimiz de o durumda olabilirdik. Ne insanın içi gülüyor ne dışı gülüyor. Ya dışı da etrafta şey olmaması için, göze batmaması için gülmüş gibi gösteriyor. Hoş değil.
Hı.
Yani e, zor bir durum. Şimdi böyle bir kişiyi elinden sağlıklı, güvenilir şekilde tutmak lazım. Bu da sadece bilimsel ta, e, şeyli olan, destekli olan bir de uzmanca gerçekten e, bir yardım olmuş olur.
Hı.
Öbür türlü yoksa e, işte şunu al bu böyle olur, bilmem şunu şöyle karıştır, bilmem şunu al, şu bitkiyle bunu yap.
Hı. Hı. Komşum şöyle yapmıştı diyerek pek çok şey kullan.
Yani yani bunlar biraz şey e, ne derler, bir de her zaman akıllı yapmak lazım adım atmadan. Yani bu ne zamandır var, bu neyin nesi, nasıl bir şey, bunu bakanlıkça nasıl desteği var, nasıl şeydir.
Hı.
Hani maalesef şunu da ben gördüm, bunun için üzülüyorum da.
Hı.
Bizim Türkiye'mizde maalesef halkımız çok kandırılıyor, kandırıldı.
Evet.
Şeyden dolayı, bu e, şirketler olsun, şeyden olsun, işte bir mamül çıkıyor, hemen benim benimkinden daha iyisi yok. İşte şu şunadır, bunadır diye e, olmayacak şeyler. Ama bundan dolayı da zaten ister istemez iyi bir şey, işe yarayan bir şey de bu defa endişeli bakılıyor. Onun için ama akıllı şekilde hareket edersek, bakarsak bunun geçmişi, bir de bunun ne zamandır beri ve kaç kişiye ne kadar ne faydası olmuştur diye ona öyle bakacak olursak o zaman e, daha akıllı bir adım yapmış oluruz.
Aynen öyle. Hı.
Ama sadece üç aydır piyasada yeni bir şey çıktı, anlayın yani kandırmaca. Ben şimdi sağ, şey, zayıflama üzerine konuşuyorum.
Hı. Hı hı.
Yani onun için de şimdi dikkat ederseniz de zayıflama şeyleri artık bakanlıkça da yasaklandığından dolayı, çok ağır cezalar olduğundan dolayı Ve şey oldu, yok artık da o kadar eskisi gibi.
Evet. Hı hı. Peki bu bahsettiğiniz ürün sadece obezitenin tedavisinde mi siz yol alıyorsunuz ve kullanıyorsunuz, yoksa normal kilolu biri diyet yapmak istediğinde de tavsiye ediyor musunuz?
Şimdi şöyle, bunu biz normal bakanlıkça, Alman bakanlıkça karar bir e, hekimlerin eğitiminde yer almış olan bir e, Leitlinien der Adipositas Therapie dediğimiz, yani obezite tedavinin e, önemli olan kurallar içerisinde çerçeveli olmuş olan bölümde e, kanunca da yerleştirilmiş bir e, ürün.
Hı hı.
Onun adı Mahlzeitersatz ürünü, yani on dört A maddesine göre üretilen bir destekleyici ürün.
Hı hı.
Onun e, Almanya'daki, Avrupa'daki şey D E Z ürünü diye, yani D E R Z diye yazılan ve bunun da sahtesi poşetlerde satılıyor.
Hı hı. Hı.
D E Z'in arkasına bir pak eklemişler. D E Z pak diye, yani millet kandırıyorlar. Ona inşallah yakında bitiyor zaten.
İnşallah.
Allah'ın izniyle. Şimdi e, yani yalancının şeyi e, yatsıya mı yanar, ilkindi mi yanar, he, öyle bir şey, ha, ya oraya kadar inşallah yakında bitecek, mum da gidecek, hepsi şey olacak.
Yatsıya kadar. <laughs> Hı. İnşallah.
Ondan sonra e, yani öyle bir şey ki bu e, bizim e, şey kilo vermede iki öğün yerine alınır, bir öğün yenilir, yani tamamen yemekten kesilmiyor.
Hı.
O iki öğün aldığınız dönemde şöyle bir önemli bir şey var bunun alışında. Şimdi aldığınız zaman sizin vitamin mineral ihtiyacınız gideriliyor. Ciddi bir şekilde gideriliyor. Laf gelerek söyleyerek ticaret amaçlı olarak değil.
Hı.
Cidden yani kanıt ve tespit edilmiş şekilde. Onu da nasıl tespit edilmiş? Almanya'da bu mesela haftada bir B I A ölçümü, Bioelectrical Impedance Analyzer diye, yani vücut bileşim ölçümü cihazı ile takip edilerek sırf yağlardan verdiğinizi görerek yani tespitli bir şekilde veriliyor.
Hı. Hı. Hı.
Yani lafa gerekmiyor. Bir de ayrıyetten burada biz onun eğitimini de veriyoruz doktorlara. Kişinin o ölçüm sonucuyla kişinin aç kalıp kalmadığını, işte ürün kullanıp kullanma hepsini görebildiğiniz şekilde, yani çok
Hı. Tokluk hissi de veriyor mu? Yani mineral dengesini, vitamin dengesini tamam yardımcı oluyor ama tokluk hissini ne yapıyoruz?
terafuatlı. Tokluk da veriyor. Yok, tokluk da veriyor.
Hı. Hı.
Zaten e, tokluk vermese insan saldırır yemeğe.
Evet.
Çok ciddi bir tokluk da veriyor.
Hı.
Ve bir de en önemlisi zaten sizin ihtiyacınız giderildiği için vücutta rahat olduğundan dolayı sizin şekerinizi de yükseltmediğinden insülin salgısı olmuyor.
Hı. Hı.
Fazla bir şekilde olmadığından sizin enerji ihtiyacınızı yağ depolarınızdan harcatıyor. Yani bilimsel de bunun yani açıklaması şeyi var.
Hı.
Öyle hani ticaret amaçlı olarak saçma sapan bilimsel dışı böyle işte unu alıyorsun şu oluyor uçuyorsun bir haftada manken, böyle saçma yalan dolan şeyler kesinlikle olmaz. Olsa zaten biz yani e, şey olarak kişi olarak bir de e, yani zaten kısa ve net bakanlıkça zaten bu izin verilmez yani.
Hı. Hı.
O, onu, onu da bilmek lazım. Yani çok güvenilir, iki bin yediden beri Avrupa piyasasında ve ondan önce de toplamı otuz senedir zaten. Reklamı yapılmıyordu. Zaten aslında reklamı da şöyle, biz reklam da yapmıyoruz. Yani zaten kullanan reklamını yapıyor.
Hı.
Maalesef dediğim gibi tek dikkat etmesi gereken kişiler poşette sakın kesinlikle almamaları, bir de despak diye, yani pak şey diye, bir de zaten artık öyle bir şeye geldik ki D E S Almanya ve Almanya'yı direkt, yani şüphesi olanlar Almanya'ya da direkt ulaşabiliyor yani bizim e, D E S Almanya diye.
Hı hı.
Oradan da direkt Almanya'dan da bilgi alabilir.
Genel anlamda aslında şöyle bir şey yapmak lazım. Yani işin manşetine belki şunu çekmek lazım. İşte biri bana şunu tavsiye etmişti gibi bir şey değil. Çünkü diyet listeleri gerçekten kişiye özel hazırlanan listeler. Muhakkak güvendikleri bir hekimin kapısını çalıp onun verdiği ilaçlar doğrultusunda eğer bir ilaç takviyesi gerekiyorsa oradan galiba yol almak işin e, en güvenli kısmı.
Tabii ki.
Hacer Hanım'ın şöyle bir sorusu var, demiş ki altı aylık oğlum on dört kilo ama sadece anne sütüyle beslenerek bu kiloya ulaştı. Obez olacak diye de çok korkuyoruz. Fikret Bey bu konuda bize yol gösterirse çok seviniriz demiş.
Şimdi e, süt e, veriyor mu?
Anne sütünden sadece, sadece anne sütü alıyormuş.
Sadece anne sütü.
Hı.
Anne sütünü vermeye devam etsin.
Hı hı.
E, yalnız e, kendi besinine de dikkat etsin. Bir emziren bir bayan ihtiyacından altı yüz kalori fazla yemesi gerekiyor. Yani kendi şeyini kesmesin.
Hı hı.
Yani e, perhiz etmesin. Ondan sonra o e, zaten e, çocuğun da zaten ağladıkça zaten açlığı belli olur. Yani onda hiçbir endişesi olmasın. Onda e, bir problem olmaz. Sütünü mutlaka sürekli versin ama e, onun şişme bilmem ne durumtu varsa zaten doktor kontrolüne gittim. Orada başka bir şeyden dolayı o şişiklik gelmesini tespit edebilirler.
Hı hı. Bizler programımızın başından beri hani kimler obez olur, obeziteye yatkınlık nasıl olur kısmını konuşurken kimler obez olmaz kısmını konuşacak olursak temelinde anne sütü alanların bir artısı olduğunu söyler misiniz?
Ya şimdi şöyle yok. E, o öyle bazı şeyler, teoriler var öyle ama şimdi
Değil mi? Mama alan bebeklerin mesela daha yatkın olduğunu söylerler anne sütü yerine.
he şimdi anne, anne sütü tabii anne sütünü hiçbir şey e, şey yapmaz. Anne sütü çok önemli. Anne sütünü en azından yani hiç vermek istemeyen altı ay versin. En azından altı ay.
Hı.
Çok çok önemli. Çünkü e, Allah'ımız öyle bir yaratmış ki her şeyi yarattığı gibi böyle muazzam, böyle akıl gidecek şekilde öyle bir muazzam.
Hı hı.
Onun için sütünün de kıvamını, de, değişikliğini yani çeşit çeşit yaşlarda, zamanda daha doğrusu ona göre ayar yapıyor. Onun için o ayarı normal bir insan olarak ayar yapamayız.
Hı hı. Programımızın da son dakikalarına doğru geliyoruz. Ben kitabınızdan da biraz bahsedelim isterim. Zira sizin Profesör Doktor Michael Ham'le birlikte kaleme aldığınız Doğru Beslenmeyle Sağlıklı Zayıflayın ve Sağlıklı Kalın isimli bir kitabınız da var.
Evet. Evet.
Diyelim ki e, dünyanın ve Türkiye'nin her yerinden dinlendiğimizi düşünerek e, size ulaşma şansı olamayan ama kilosu olan dinleyenlerimiz olabilir halihazırda. Bir kitabı alarak yol almak da mümkün müdür sizin kitabınız üzerinde?
Tabii ki, tabii ki zaten o kitabımız bizim bilimsel şeylere dayanarak anlaşılacak şekilde yazılmış ve e, bu kitabımızı zaten e, Fikret AKTAŞ kitap yazdığı zaman bilgi alabilir ama bize mesela des turkiye nokta com nokta tr veyahut da des tire turkiye nokta com Veyahut da fikret aktaş nokta com e, direkt sayfa bire uğraşmak, yazı yazmak isteyen fikret aktaş nokta com'dan da e-mail atabilir.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Biz yönlendirip yardımcı oluruz yani.
Hı hı. Peki son dakika içerisindeyiz. Son olarak toparlamak adına siz nasıl tavsiyelerle cümlelerinizi nihayete erdirmek istersiniz? Biz doğru beslenme adına evet pek çok yanlışlıklar yapıyoruz ama temelde neyi ıskalamayalım ve bilelim mutlaka.
Şimdi yani kısacası şu, günde üç öğün yiyin. Öğün yemeklerin arasında dört altı saat mesafe bırakın.
Hı hı.
O aralarda kesinlikle böyle fazla kalorili bir şey yemeyin, tatlı vesaire gibi. Yerseniz meyve yiyin. Su, kahve, çayı da az şekerli için ve monoton sakın yemeyin.
Hı.
Yani her bölümden yiyerek yani mix yiyin.
Hı.
E, meyve, sebze, evet, karbonhidrat, protein ve yağlardan, yani yağlardan da mesela zeytinyağı türü vesaire.
Meyve, sebze her gruptan yiyerek. Hı. Hı. Hı.
Yani e, doymuş yağlar değil, doymamış yağlardan.
Hı.
Yani işte zeytinyağı vesaire. Ve haftada da üç defa kırkar dakika bir hızlı yürüyüş yapın. Ve suyunuzu da işte günde en az iki litre için bu şekilde yaparsanız hiç olmazsa bir düzene girmiş olursunuz. Doğru bir düzene girmiş olursunuz.
Hı hı. Çok teşekkür ediyoruz bu önemli bilgiler için.
Ben de teşekkür ediyorum.
Sevgili dinleyenler, Moral F M'de Kadınca Kararınca programının bugün de sonuna geldik. Beslenme uzmanı Fikret AKTAŞ Bey bizlerle birlikteydi. Aslında beslenmeye dair yaptığımız her sohbette bir kez daha sünnetin ne kadar önemli olduğunu da hatırlıyoruz. Umulur ki Efendimizin sünnetine biraz daha sarılırsak, en güzel diyetin sünnet olduğunu tekrar hatırlamış olursak, belki o zaman obezite gibi konuları hiç konuşmamız da gerekmeyecek. İnşallah ülkemiz o noktaya doğru gitsin, tam tersi olmaktan ziyade diyelim ve yayınımızı nihayete erdirelim. Yarın saatler on üç otuzu gösterdiğinde tekrar huzurlarınızda olmak duasındayız. Yeniden görüşünceye kadar Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.